Merhaba değerli takipçilerimiz, ben Avukat Ejder Köse. Hukuk T V ekranlarına tekrar yine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ankara Antlaşması. Ankara Antlaşması'nın Hollanda devlet kurumları tarafınca yavaş yavaş ama o kadar da emin adımlarla yok edilmesi nasıl oluyor? Onları sizlerle paylaşacağım o bilgileri. Ankara Antlaşması dedik. Arkadaşlar bu inşallah üçüncü davam olacak. Avrupa Birliği Adalet Divanı, Lüksemburg. Ne demek istiyorum? Çünkü Türkiye ile Ankara, yani Türkiye ile Avrupa Birliği arasında bin dokuz yüz altmış üç Ankara Antlaşması çerçevesinde en yüksek merci olarak, en yüksek mahkeme olarak Avrupa Birliği Adalet Divanı olarak belirlenmiştir. Lüksemburg'da Avrupa Birliği Adalet Divanı ve e, şu anda kariyerimde e, yirmi bir senedir avukatlık yapıyorum. Üçüncü e, Avrupa Birliği Adalet Divanı'na gideceğiz inşallah. Konu nedir? E, şöyle, Ankara Antlaşması deyince ilk önce akla gelen mesele nedir? Eski yasalar çerçevesinde Türk vatandaşların oturum hakları değerlendirmeye alınması gerekir. Yani şu andaki yasalara baktığımızda zaten bir oturum alınması, eş vesaire getirilmesi ise aşağı yukarı imkansız diyebiliriz. Bir örnek vereyim isterseniz. Diyelim ki kendi üzerine, yani bağımsız oturum hakkı ise e, Hollanda yasası çerçevesinde beş sene ve dil şartı gerekiyor. Lakin Ankara Antlaşması çerçevesinde kazandığımız haklara baktığımızda üç sene yeterli oluyor, dil şartı getirilmiyor. Lakin diyorum ya, yavaş yavaş bunları artık yok etmeye çalışıyorlar. Başka bir örnek, şu andaki A B A T'a giden, Avrupa Birliği Adalet Divanı'na giden konuyla ilgili olarak. Önceden şöyle bir şey vardı, glijdende schaal diyoruz arkadaşlar. Biraz teknik yapmamaya çalışacağım ki iyi bir şekilde takip edebilirsiniz diye. Herhangi bir vatandaş burada yirmi, yirmi beş, otuz senedir kalıyor ve herhangi bir suça bulaşıyor. Bazen de diyoruz ya işte, yani durup dururken başım belaya girdi ve gerçekten de insanın durup dururken ortada hiçbir şey yokken yani böyle polislik, savcılık da bir iş olabiliyor yani. Ve bu meseleden dolayı hüküm yedi e, ve buna dayanarak artık I N D diyor ki senin diyor oturumunu iptal ediyoruz. Openbare orde criterium. Yani Hollanda düzenini tehlikeye sokma nedeninden dolayı da iptal etme kararları artık alınıyor. Böyle yirmi sene, otuz sene, kırk sene onbepaalde tijd olan oturum olduğunu da adamların hiç umrunda bile değil. Bunu da anlatayım size. O nedenden dolayı da Hollanda vatandaşlığını alma imkanınız varsa alın. Ki bu tür şeylerle ilgili olarak o kadar davalar içerisine gerçekten kimse girmek istemez.
Efe davası. Konu nedir? Vatandaş, müvekkil yirmi yedi senedir Hollanda'da ikamet ediyor. Birkaç tane suça bulaşıyor. Bunlardan hüküm yiyor ve I N D diyor ki arkadaş diyor senin diyor oturumunu iptal ediyoruz. Ve böyle olduğu, böyle olunca dolayısıyla itiraz, mahkeme süreci ve en sonunda Hollanda Danıştay'ında Kasım iki bin yirmi tarihinde duruşmamız vardı. Daha yeni karar geldi ve e, Hollanda Danıştayı dedi ki ben bu davayı paket olarak doğru Avrupa Birliği Adalet Divanı'na sevk ediyorum. Artık orası karar versin ki bu hususla ilgili olarak Ankara Antlaşması çerçevesinde hala bu eski yasaların geçerli olup olmadığıyla ilgili olarak kararı orası verecek. Çünkü eski yasalara baktığımızda neydi arkadaşlar? on beş sene Hollanda'da resmi olarak ikamet ettikten sonra ne yaparsan yap oturumu iptal edilmesi mümkün değildi. Ve özellikle şu çok önemli. Danıştay burada rechtspolitik dediğimiz hukuk siyaseti yapmaktadır. Zaten bu bilinen bir şey. Ne demek istiyorum? Çünkü Danıştay da biliyor ki Danıştay'ın verdiği karar dolayısıyla bütün Hollanda'yı ve kurumlarını ve özellikle de mahkemeleri de bağlıyor. O nedenden dolayı Efe davası diye geçiyorum ama bu dava içerisinde A B A T'a gönderilen konuyla ilgili olarak iki tane başka e, vatandaşın da konusu var. Ve ne hikmetse hepsi de en azından yirmi senedir Hollanda'da ikamet ediyor ve özellikle öbür iki vatandaş daha çok böyle ağır suçlardan vesaire hüküm yemiş insanlar. Yani bize öyle görünüyor ki o kadar yürüyen davalardan ya işte küçük bir suça çarptırılmış bir kişiyi değil, gerçekten böyle ağır ceza mahkemeleri tarafınca hüküm yemiş ağır konuları ele alarak gönderiliyor ki ya A B A T işte Avrupa Birliği Adalet Divanı bizi de anla yani ya e, Hollanda devleti olarak biz bu kişilerin neden oturumu iptal ettiğimizle ilgili olarak yani daha çok işte böyle bir yani sol gösterip sağ vurma konusuyla ilgili olarak e, Ankara Antlaşması'ndan elde ettiğimiz hakları teker teker ve yavaş yavaş e, elimizden almaya çalışıyorlar. Ama tabii ki biz bunun gereken mücadelesini yapıyoruz ve Avrupa Birliği Adalet Divanı'nda da yine tekrar o kadar önceki davalarda da kazandığımız gibi orada yine tekrar hak yerini bulacağından bizim hiçbir şüphemiz yok. Bizi takip etmeye devam edin. Bununla ilgili olarak daha ileride herhangi bir gelişme olduğunda ben yine tekrar sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Kusuruma bakmayın, biraz uzun oldu bu video. Ama yani yapılacak bir şey yok çünkü çok enteresan bir konu ve zannediyorum yüzlerce belki de binlerce insanlarımızı, vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konu. Yalnız ve yalnız Hollanda'da değil, ayrıca Belçika'daki vatandaşlar, Fransa'daki vatandaşlar, özellikle Avusturya ve Almanya'daki vatandaşlar da o kadar ilgilendiren bir konu. Çünkü buradaki çıkacak karar dolayısıyla bütün Avrupa Birliği üye ülkelerini de bağlamaktadır. Neyse, bu sefer benden bu kadar. Gelecek yayınımızda görüşmek ümidiyle diyorum. İyi günler.